Dikkat! Bu video Mars'a yolculuk hakkında yoğun ve ayrıntılı bilgi içerir. 2003 yılında Mars, Dünya'ya son 60 bin yılın en yakın geçişini gerçekleştirdi. Hubble Uzay Teleskobu da bu fırsatı değerlendirdi ve bu güzel kareyi yakaladı. Bu geçiş sırasında Mars, Dünya'ya yalnızca 55.757.930 kilometre uzaklıktaydı. Peki kırmızı gezegene yolculuk yapmak istesek seyahatimiz ne kadar sürer? Aslında cevap birçok farklı ayrıntıya bağlı. İsterseniz birkaç önemli noktayı inceleyelim. Mars yolculuğunun ne kadar süreceğini bilmek için ilk olarak iki gezegen arasındaki uzaklığı belirlememiz gerekiyor. Mars Güneş'e en yakın dördüncü, Dünya'ya en yakın ikinci gezegendir. Ancak iki gezegen arasındaki uzaklık Güneş etrafındaki yolculukları boyunca sürekli değişir. Teoriye göre iki gezegenin birbirine en yakın olduğu zaman Mars'ın Güneş'e en yakın, Dünya'nın ise Güneş'e en uzak olduğu vakittir. İlk okunuşta kulağa gizemli filmlerin karışık bulmacaları gibi geliyor olabilir. Ancak bu zamanlama iki gezegenin arasındaki uzaklığı 54.6 milyon kilometreye kadar düşürüyor. Ama bu teori kaydedilen tarih boyunca hiç gerçekleşmemiştir. 2003'te ölçülen en yakın mesafe ise yaklaşık 56 milyon kilometredir. İki gezegenin birbirine en uzak olduğu zaman dilimi ise ikisinin de Güneş'e en uzak olduğu zaman olarak belirlenmiştir. Yani bu zaman diliminde Dünya Güneş'in bir tarafında, Mars ise diğer tarafında yer almaktadır. Bu konumları esnasında iki gezegen arasındaki uzaklık yaklaşık 401 milyon kilometreye çıkmaktadır. Güneş etrafındaki turları boyunca iki gezegen arasındaki ortalama uzaklık ise yaklaşık 225 milyon kilometredir. Peki ışık hızına çıkabilseydik bu yolculuk ne kadar sürerdi? Işık yaklaşık olarak saniyede 299.792 kilometre hızla seyahat eder. Eğer bilim kurgu filmlerinde bahsedildiği gibi ışık hızına çıkan uzay araçlarımız olsaydı, Mars'ın Dünya'ya en yakın olduğu esnada yolculuğumuz 187 saniye, Mars'ın Dünya'ya en uzak olduğu esnada yolculuğumuz 1342 saniye, Mars'ın Dünya ile ortalama uzaklığı hesaplandığında yolculuğumuz 751 saniye sürecekti. Ancak gelin görün ki hayaller ışık hızına ulaşmak, hayatlar rüyalarda buluşalım. Dünyadan fırlatılan en hızlı uzay aracı 2006'da NASA'nın Yeni Ufuklar isimli görevinde kullanılmış ve 2015'te Plüton'a ulaşmıştı. Ocak 2006'da dünyadan ayrılan insansız uzay aracı saatte 58.000 kilometre hızla yol almaktaydı. Eğer bu hızla hareket eden bir araç Mars'a direkt yolculuk gerçekleştirirse iki gezegenin en yakın olduğu esnada yolculuk 41 gün, en uzak oldukları esnada yolculuk 289 gün, ortalama uzaklığa göre hesaplandığında yolculuk 162 gün sürecektir. Ancak evdeki hesap çarşıya uymuyor. Elbette ki bu hesaplamalar yapılırken göz ardı edilen en büyük problem araçların dünyadan Mars'a düz bir çizgi üzerinde seyahat edeceğinin öngörülmesidir. Örneğin iki gezegenin birbirine en uzak olduğu anda gerçekleşecek bir uzay yolculuğunda Güneş hemen yolumuzun üzerinde bizi bekliyor olacak ve böyle bir durumda yanmadan etrafından dolaşmak gerekecek. Konu Türk milleti olduğunda en uzak mesafeyi kimsenin tercih etmeyeceği kesin. Ancak yolculuk en yakın geçiş hesap edilerek planlandığında da işler biraz karışık.
Yukarıda yaptığımız basit hesaplar iki gezegenin kendi yörüngelerinde aynı noktalarda durduğunun göz önüne alınmasına dayanıyordu. Gerçekte iki gezegen Güneş etrafında kendilerine ait yörüngelerde sürekli hareket etmektedirler. Bu yüzden mühendisler Mars'a uzay aracı fırlatmak için ideal yörünge noktasının ne zaman olacağını da hesaplamak zorundadırlar. Bu durumda olaya sadece uzaklık değil, kullanılacak yakıt miktarı da dahil olmaktadır. Tıpkı hareket eden bir cisme ok atmak ya da ateş etmek gibi Mars'ın uzay aracının ulaştığı esnada nerede bulunacağını önceden hesaplamaları gerekir. Bunun yanında uçarken sahip oldukları hızla Mars'a ya da yörüngesine giriş yapamayacakları için ne zaman yavaşlamaya başlamaları gerektiği de bir başka hesap konusudur. Bu yolculuğun ne kadar zaman alacağı aynı zamanda ateşleme ve roket teknolojisinin ne durumda olacağıyla da yakından alakalıdır. NASA'nın Goddard Uzay Uçuşları Merkezi'ne göre ideal bir uzaklıkta gerçekleşecek Mars yolculuğu kabaca 9 ay sürecektir. Ancak Kaliforniya Üniversitesi'nden Profesör Craig C. Patton'ın bu konudaki yorumu şöyle. Dünyanın Güneş etrafındaki bir tam turu bir yıl sürerken Mars Güneş etrafındaki turunu yaklaşık 2 yılda tamamlamaktadır. Bu yüzden Mars'a giderken takip edilecek olan eliptik yolun uzunluğu Dünyanın Güneş etrafındaki yörüngesinden daha uzun, Mars'ın Güneş etrafındaki yörüngesinden daha kısa olacaktır. Bu uzaklık göz önüne alındığında yolculuk yaklaşık 1,5 yıl sürecektir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta yolculuğunuz sona erdiğinde Mars'ın sizin vardığınız yerde olup olmayacağıdır. İdeal yola çıkış vakti ise Mars'la Dünya'nın aynı çizgi üzerinde olduğu anda olacaktır ki bu da 26 ayda bir gerçekleşmektedir. Bu yüzden Mars'a 26 ayda bir tek yolculuk hakkınız olacaktır. Yolculuğun kısa sürmesi için daha fazla yakıt kullanılabilir. Ancak günümüz teknolojisi buna çok sıcak yaklaşmıyor. Ne varsa NASA'da var. Gelişen teknoloji Mars yolculuğunu kısaltmaya yardımcı olabilir. NASA'nın yeni sistemi uzay fırlatma sistemi orijinal kısaltmasıyla SLS, insanları ve gerekli malzemeleri kızıl gezegene fırlatmak için kullanılacak. SLS inşa edildi ve testleri tamamlandı. 2019'da ilk uçuşunu gerçekleştirmesi planlanıyor. Yeni nesil bir sistem olacak SLS'in boyutları eski tip uzay mekiklerine oranla çok daha büyük. NASA bilim adamlarının ışık hızı ve lazer teknolojisiyle 3 günde Mars'a ulaşmak üzerine şimdilik uçuk, gelecek için ise çok uzakta görünen fikir ve hayalleri var. Ancak bu konuya hiç girmiyoruz. Son yıllarda büyük gelişmeler gerçekleştiren SpaceX ise bu konuda yine iddialı. Önümüzdeki ay yani 6 Şubat'ta bir uzay aracını Mars'a göndermeyi planlayan SpaceX'in şimdilik ne hesaplar yaptığı ve bunları ne amaçlarla gerçekleştireceği çok da belirgin değil. Peki önceki yolculuklar ne kadar sürdü? Aslında baştan beri hakkında bir sürü kelime sarf ettiğimiz ve aklınızı oldukça karıştırdığımız sorumuzun cevabı burada yatıyor. Bundan önce Mars'a gönderilen insansız uzay araçları ne kadar sürede Ulaştılar. İşte size liste. Mariner 4 1964'te Mars'a inmeden yakınından geçti ve yolculuğu 228 gün sürdü. Mariner 6 ise 1969'da yine Mars'ın yakınından geçti ve yolculuğu 155 gün sürdü. Mariner 7 1969'da aynı şekilde bir yolculukla 128 günde Mars'a ulaştı. Mariner 9 Mars'ın yörüngesine oturan ilk uzay aracıdır ve 1971'de yolculuğunu 168 günde tamamladı. Viking 1 1975'te Mars'a iniş yapan ilk Amerika Birleşik Devletleri aracıdır ve toplam 304 günde yolculuğunu tamamlamıştır. Viking 2 1975'te Mars'a iniş yaptı ve yolculuğu toplam 333 gün sürdü. Mars Global Surveyor 1996'da 308 günde Mars'a ulaştı. Mars Pathfinder 1996'da 212 günde Mars'a ulaştı. Mars Odyssey 2001'de 200 günde Mars'a ulaştı. Mars Express 2003'te 201 günde Mars'a ulaştı ve yörüngesine oturdu. Mars Renaissance 2005'te 210 günde Mars'a ulaştı ve yörüngeye oturdu. Mars'ın en güzel fotoğraflarını çeken meşhur robot Curiosity'nin de içerisinde olduğu araç toplam 254 günde Mars'a ulaştı. Curiosity'nin çektiği video ve fotoğraflardan birkaçına YouTube sayfamızda ulaşabilirsiniz. Şimdiye kadar gönderilen araçların tamamı da küçük çaplı insansız uzay araçlarıydı. Ancak önümüzdeki 10 yıl içerisinde Mars'a insanlı uzay araçlarının gönderilmesi planlandı ve hayata geçirildi. SpaceX firmasının da kurucusu ve CEO'su olan Elon Musk'ın en büyük hayali Mars'ta bir koloni kurmak. Hafif çapta uzay araçlarının Mars'a varış süreleri ortalama yaklaşık 200 gün civarında. Ancak çok daha büyük çaplı insanlı uzay araçlarının Mars'a nasıl ve ne kadar sürede ulaşacağını da önümüzdeki günlerde göreceğimiz kesin.
Daha fazla içerik için sayfamıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizi dakik360.com'da, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da, Dailymotion ve Vimeo'da takip edebilirsiniz.